Günaydın. Biz Cooper'la babanın iş yerine gideceğiz. Sonra da karavanımızı alacağız eğer hazır olursa. Adam hazırlayabilirse.
Şunu biraz öne çeksene.
Tamam, ben oturunca çekeceğim. Sen dur şimdi öyle. Az sonra yola çıkıyoruz. Hem de babanın işi var.
Ne kadar küçüktü buraya koyayım onu da laptopları.
Ha, koyabilirsin. Koyabilirsin.
Ah, bu ikisini biz elimizde götürürüz. Poyraz bunun yanına alsın. Al paşam.
Arkaya başka bir şey mi koyacaksın?
Hayır, unuturuz diye.
Unutmam ki. Vereceğim bugün mecbur.
Olsun. Ben bir arabamı güzelce boşaltayım da.
Acele etme sen, biz şeyiz yani. İyiyiz. Poyraz, heyecanlı mısın karavan için?
Ya ama ekranı
<laughs> Arkası küçük.
Bunu hemen çeksene ya.
Tamam dur çekeyim. Hava da çok soğuk.
Yoksa
-5 herhalde. Bakayım gösterir şurada. Bayağı soğuk. Herhalde Hollanda'da en soğuk günlerden biriymiş.
Ama ben daha uğraşıyordum.
Bizim şeyimiz yok. Sen uğraş. Biz oturuyoruz.
4 derece.
Bekleriz seni. Sıkıntı yok yani. Şimdi bize bugün için söz verdiler. Bakımını falan yapacaklar. Öyle anlaştık ama bir aksilik çıkabilir tabii. Alamayabiliriz. Biz yine de gidiyoruz iş yerine babamızla. Bu arabayı verip üstüne bir ücret ödeyip karavanı alacağız. Öyle yaptık yani, öyle anlaştık. İnşallah hallolur biter. Poyraz, İnşallah bitirirler de alır geliriz. Ne dersin?
Ya.
Çok yaşa.
Evet. Biraz zor görünüyor ama çıkıyor yukarı.
Yok.
Yeni kalkmış.
Çapraz pistten kalkmış. Normalde kalkmaz orada. Belki rüzgar öyle bu taraftan geliyor.
Demir kalkmış.
Şimdi biz babanın işine geldik de arkada bir yer var, orada bekliyoruz. Levent işlerini bitiriyor. Bu arada karavandan telefon geldi. Gidip karavanımızı alacağız.
Orada görünüyor.
Evet, güvenlik kameralarından izliyor babasını Poyraz. Az sonra gidip karavanımızı alacağız. He? Heyecanlı mısın? Ben de.
Karavanla eve gideceğiz hem de.
Evet, karavanla Cooper'ı oraya bırakıp karavanla eve gideceğiz. Çok heyecanlıyız.
Yay! Benzini var.
Neyi?
Karavanın.
Tabii ki karavanın benzinini koydular. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Bütün karavan için almamız gereken çok fazla bir şey yok. Şey varmış, masası, sandalyesi, şusu busu her şey içindeymiş. Çok sevindim buna.
Over 300 meter, neem op de rotonde de eerste afslag.
Burada da hep seralar falan var bak. Evler.
Tabii canım. Aa.
Ve karavanımızı almaya geldik. Orada bizi bekliyor, hazırlamışlar.
Je bestemming bevindt zich aan de linkerkant.
Anahtarını sokma aralara Poyraz. Annen açıyor kapatıyor.
Bizi karşıladılar. Hiç hoş bir
Geldiler mi?
Baksana kapalı.
karşılama olmadı. <laughs> Köpekler geldi.
Vallahi.
<laughs> Poyraz, karavan bu.
Kapalı.
Büyük değil mi? <laughs> Çok büyük.
Oha!
<laughs> 7,5 metre mi bu? Kaç metreydi?
Şimdi tekrar soruyorum. Sığar mı bizim oraya?
Yok.
Sar sar.
Sığar. Yani inşallah <laughs> maşallah. Bilmiyorum.
No.
Bayağı büyükmüş. 8 metreye yakın arkadaşlar karavan. Yani çekebiliyorum artık çünkü ödemeyi falan yaptık. Bizim bu. Arabayı bırakacağız. <laughs> Gördün mü Poyraz ne kadar büyük? Nasıl Poyraz, beğendin mi? Ya?
Anne baksana.
Uuu, yukarısı kocaman. <laughs>
Baksana anne. Çok iyi dolap.
Ne var orada?
Çok büyük.
Dur dikkatli aç.
Gel. Burası şey,
Burada ranza var. Poyraz yatağı test ediyor. Test et bakayım, test et, test et.
çok güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Bak yukarıda da var yatak.
Kocaman ya yukarıdaki yatak. Onlara şey kılıf bulmamız lazım. Çarşaf falan alalım. Seninle gidelim alışveriş edelim ne eksikse. Tamam mı? <laughs>
Burada iki kişi oturuyordu.
Hı hı.
Burada da şey var. Uzun şey.
Bizim eski karavan küçüktü ama o yüzden.
Şuraya takılıyor. Ya.
Bu büyük.
Bu bayağı geniş. Baksana her yeri.
Hı hı. Aşağıya da aç bakalım.
Çok güzel.
<laughs> Beğendin? Şimdi bizimkiler son kontrolleri yapıyorlar. Akünün birini değiştirmişler herhalde. Telefon çalıyor babanın. Şimdi Levent bakıyor da bir ufak bir herhalde aküsünde bir sorun varmış. Burada da tabakları, çanakları var. Bunlar cam gibi ama değil. İçinde veriyor adam. Çözebilirlerse halledecekler, anlaşırlarsa, anlaşamazlarsa bilmiyorum. Levent'in içinde de şey kalmasın yani, bir şüphe kalmasın. Ben karışmak istemiyorum o yüzden. Aşağıda kahve makinesi falan da veriyor adam. Heh.
Kahve makinesi nerede?
Evet. Kahve makinesi dolapta. Sen ne düşünüyorsun Poyraz? Beğendin mi? Çok büyük. Sandığımdan çok büyük.
Çok çok güzel ama akü işte, bir de su şeyi var.
Bakacaklar şimdi, onları halletmeye çalışacaklar. Tamam mı? Uğraşıyorlar zaten.
Yoksa güzel karavan.
Değil mi?
Hı hı.
Belki yaparlar. Dur bakalım. Şimdi Levent evrakları falan almaya gitti adamla beraber. Hava çok soğuk. Aşırı soğuk. Biz de Poyraz'la biraz karavanın içinde bekliyoruz. Poyraz, bu karavan nasıl sığacak evine?
Aa, bilmiyorum ama aldık.
<laughs> Yapacağız. Oraya yer yapacağız ama aldık. Evet. Güzel ama değil mi? Çok güzel.
Evet ama karavan ısar mı bilmiyorum. Çünkü anne mesafeyi göstersene bak kaç adım atacağım buradan.
Çok büyük. Sonra detaylı çekim yaparız karavan turu.
Bak şurada bir dur. Bak kaç, bak bitene kadar.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Evet. Sonra da ranza var orada. Çocuklar orada ranza var.
Burada da bir şeyler var. Dolap.
Burada da çift kişilik yatak var ama çok büyük. Orada camı falan var.
Anne.
Neyse detaylı gösteririm.
Bu.
Şimdi göstermeyeyim arkadaşlara, merak etsinler birazcık.
Ay anne anne. Bu videoda karavan videosu çekelim. Karavanı gösterme.
Onu ayrı.
Ya.
Beraber gezelim.
Tamam, anlaştık. <laughs> Ama güzel değil mi? Beğendin. Her şeyi var.
Aha, çok güzel.
Banyosu falan, her şeyi var.
Bir de çok geniş.
Çok geniş. Öteki karavanımızın neredeyse 2 katı. Öteki karavanımız 5.99 mu neydi? 6 metre falandı.
Arkadaşlar hem de burada koşabiliyorum.
Bu 7.60 mı? 7.80 mi? 8'e yakın yani.
Bak arkadaşlar bakın bizim karavanımız hatırlarsanız burada koltuk vardı. Şöyle uzundu. Şimdi dörtlü koltuk oldu.
Evet, çok büyük oldu. Bizim sadece şurası vardı.
Burada da oldu.
Yani şurası ekstra bunun. Efe de beğenecek mi bakalım? Eve gidelim de Efe'ye gösterelim.
Bilmem de biz burada yatacağız. En büyük yatakta.
Şimdi bu prosedürü yapıyorlar işte, para transferi vesaire, onun için bekliyoruz.
Bak atlara.
Burada oturduk. Burası böyle bir köy. Burada atlar varmış. Köpek vardı, at vardı.
Demin yakalamacı oynuyorlar. Ha!
Aa, oradalar.
Koşuyorlar. Bak.
Evet, oyun oynuyorlar.
Richting de Duinschoten en sla linksaf naar de Duinschoten.
Anne bu ne böyle?
Rijd naar het zuidoosten, richting de Duinschoten en sla linksaf naar de Duinschoten.
Hı? Bırak oraya, baba yapar daha sonra. Oraya takılıyor. Bırak öylece.
Sen kendin bağlı mısın Poyraz?
Bağlı bağlı bağladı. Bismillah.
Dar yollardan yavaş çıkayım.
Ne o?
Bu açıkken hareket ederse sıkıntı.
Dikkat et. Vallahi buraya sığar mı sığmaz mı falan filan dedik. Çok da rahat girdik. Çat diye girdi yani. Hiçbir sıkıntı olmadı. Biz gelene kadar tabii hava karardı arkadaşlar. Artık yarın devam edelim.
Bakalım ki. Aa işte bozmadı vallahi.
Yo, hiç gözükmüyor bile.
Güzel.
Oraya park ettik kapının önüne.
Ağaç.
Çok da güzel oldu değil mi? Memnun musun? <laughs> Şimdi Efe'ye gösterelim. Günaydın. Hava yine buzlu. Biz karavanı halledeceğiz Poyraz'la. İçindekileri yıkayacağız.
Şeyi açamıyorum ben.
Bugün
Uzanamıyorum yüksek ya. Ama buradan geliyor.
çık çık sen oradan, şimdi onu açma.
Çıkamıyorum.
Çıkarsın çıkarsın.
Ne?
Şu içindeki kaşıkları falan komple bir yıkayalım dedim. Şöylece alayım.
Aynen öyle.
Bunları al bakalım. Yıkayalım.
Korkuyorum. Anne anne anne.
Tutarsın tutarsın. Cam değil zaten onlar, plastik.
Tam da düşerse.
Bunları da ben her şeyi bulaşık makinesine dizdim. Bunları bir yıkayayım. Yani sonuçta başkaları kullandı. Temiz olsun. Şimdi Levent'le birlikte bu karavanın kılıflarını çıkardık. Herhalde kedileri varmış. Her yer kıldı. Ben bunları iyice süpürdüm. Kılıflarını da çıkardı Levent. Onlar da yıkanacak. Karavanın perdelerini de çıkardı. Yani alınca iş bitmiyor. İçine şimdi başkası kaldığı için ben mecburen yıkıyorum. Orada da işte tavası, tenceresi. İçinde geldi, iyi oldu. Yeniden almak zorunda kalmadım. Perdeler yıkansın. Bu yatak kılıflarını atacağım. Tabii onlara lastikli çarşaf alacağım ben. Onlar öyle yatmışlar. Bazıları öyle yatıyorlar yani. Ben yatamam.
Takılacak ama yine de bir yıkansın. Şimdi size Poyraz'ı göstereceğim. Poyraz nasıl Levent'le beraber böyle hevesli hevesli temizlik yapıyor. Dedim ki ona tatili kapıya getirdik yine. Artık beklememize gerek yok yani. Hafta sonu bile çıkarız. Bu arada yüzüm kırmızı benim, ex pigmente başladım. O yüzden şöyle yanık gibi oluyor bazen. Öyle. Yani iyi geliyor ama öyle bir yan etkisi var. İdare edin yani. Bakalım Poyrazcan ne yapıyor? Hevesli Poyrazcan.
Bak. Neydi ne olduğu gör diyecektim. İçini boşalttık.
Evet. Burası garaj olarak da kullanılıyor ya, o yüzden böyle. Efendim anneciğim? Ha? Sen ne yapıyorsun orada? Televizyon takacak herhalde hemen. Evet, bu tüy alma makinesi var ya, ondan arkadaşlar. Burası tüylenmiş.
Ya bu kadar az görünüyor da.
Hı hı.
Ama aslında bu dolmuştu. Ben doldurdum.
Ama çok güzel yapmışsın.
O yüzden çıkarttım.
Bak tertemiz olmuş. Tüylerini almış Poyraz.
Aslında ben bunu çıkartmıştım.
Evet.
Çünkü doluydu. Ben doldurmuştum.
Aa vallahi çok güzel olmuş Poyraz.
Yine
Sen devam et. Yap bakayım.
yeah, çok rahat.
Çok rahat değil mi?
Böyle uyuyacak. Bak şu boş diyorum.
Mutlu musun karavanın olduğu için? Mutlu musun karavanın olduğu için?
Hı hı.
Süpersin.
Bak şöyle
<laughs> Oo, ne güzel. <laughs> Sen bu akşam burada kalırsın bence. <laughs>
bayağı yüksek ha.
Aha, güzel ama. Bak penceresi de var orada.
Ben buraya kafamı ama kalkarken kafanı vurma oraya.
Yazın açarsın. Yok canım, vurmam.
Çünkü böyle bir şey.
Daha önce de böyleydi ya. Orada da okuma ışıkları var.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ben sizden daha uzunum.
Hadi temizle de in.
Evet.
Vallahi tertemiz olmuş. Perdeleri çıkartmış Levent.
Böyle bir makine. Böyle.
Evet. Perdeler yıkanıyor. Bir de bunlar var yani üstüne. Şurada da perdeler vardı. Bakın şurada kornişler var ya. Oradaki perdeleri de çıkarttık. Buradakileri de çıkarttık. Yani bayağı güzel oluyor.
O zaman karavan videosu gelsin mi?
Gelsin. <laughs> Bu lavabo falan da temizlenecek. Ya nasıl pismiş gerçekten.
Masa falan var. Bu masa öne gidiyor bu arada. Bak bu da açıldı. İçi temizlendi.
Ya pisti değil mi ev?
Hep kedi kılı falan vardı işte oralar.
Yani kedi gezmişti onun için. Yataklarda da vardı. İşte bu kılıkları falan çıkartıyoruz hep.
Bunu bir kere yapıyorsun ama.
Evet.
Bu bir kere olacak yani.
Temizlensin.
Anne.
Deri için onu kullanıyoruz. Karavan derisi için. Efendim?
Işıkları göstereyim.
Göster bakayım.
Ha. Bak altta da var, burada da var.
Aha. Biz karavan turu yapacağız ama sen yine de göster hadi.
Bunu göstereyim sana.
Çok güzelmiş. <laughs> Temizliğe devam. Bu da vardı arkasında. Normalde bu ekstra alıyorsunuz sıfır aldığınız zaman. İçinden böyle sandalyeler çıktı. Bunları da bize bıraktılar <laughs> sağ olsunlar. Bir de böyle 4 kişilik masa falan çıktı. Bir sürü alet edevatı, işte bisiklet bağlamak için şeyleri çıktı şurada. Aparatlar falan çıktı. Bunlar iyi oldu yani, ekstradan almayacağım. Şu yer silme zımbırtısını istediler. Herhalde yerleri silecekler. Bu da acayip kullanışlı bir şey arkadaşlar. Yemeğe giriştim arkadaşlar. Patlıcanlarımı kestim, böyle biberledim, tuzladım. Biraz zeytinyağı döktüm. Bunları fırına atacağım. Normalde kızartarak yapılıyor biliyorum. Biliyorum ama beni çok rahatsız ediyor. O yüzden böyle fırınlayarak yapacağım. Bunun üzerine de kıyma çıkartmıştım. Sos yapacağım kıymalı, onu dökeceğim ve tekrar fırına atacağım. En sonunda biraz kaşar koyuyorum üstüne. Bayağı iyi oluyor.
Kıymalı sosumuzu da hazırladık. Şimdi bunu üstüne dökeceğim. Yine fırına vereceğim. Sonra da pişmeye yakın kaşar peyniri. Çok severler.
Şimdi patlıcanlarım pişti. Üzerine kıymalı sosu döktüm. Tekrar fırına göndereceğim bunu arkadaşlar. Sonra çıkmaya yakın da kaşar koyacağım üstüne.
5 dakika patlıcanlar pişti. Bir 25 dakikada böyle pişerse tamamdır zaten. Burada da pilavım oluyor. Şehriyeli. Burada da yeşil mercimek çorbası istedi canım. Biraz böyle pul biberli, acılı. Onu yaptım. Bugünlük menü böyle.
Yeşil mercimek var ya, böyle bol soğanlı. Benim en sevdiğim yemeklerden biri olabilir. Yani bir baklayı sevmezler, ben çok severim. Bamya yemeği. Onu da herkes sevmez. Ben bayılırım zeytinyağlısına. Gerçi her türlüsüne. Bir de ne vardı? Enginar. Enginarı da çok severim. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sizin için detaylı bir karavan turu çekmeye çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.